Merhabalar. Ee, bugün yine Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ndeyiz. Harika bir manzarayla, harika bir arkadaşımla beraberiz. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Ee, Mehmet'le biz birkaç dönem öncesinde e, yine dersim sebebiyle bir araya geldik ve o, o günden beri temasımız kopmadı. Mehmet e, kendi çalışmaları, fotoğraf denemeleri Instagram'da da hesabından eğer merak ederseniz takip etmenizi öneririm. Oldukça e, değişik tekniklerle e, bezediği bir takım çalışmaları var. Bunları da e, mevcut koleksiyonda yansıttığını düşünüyorum. En azından benim gördüğüm birkaç parçada bunu yapmıştı. Öncelikle bir Mehmet'i tanıyalım istiyorum. Sonrasında da Mehmet'le denim yolculuğunu, denim serüvenini konuşmak istiyorum. Ama bundan önce kanalı takip etmeyi, tavsiye etmeyi, yorum yapmayı, Mehmet'i takip etmeyi ve haberleşmeyi unutmayalım. Mehmetciğim, hoş geldin tekrar.
Hoş buldum, merhabalar. Ben Mehmet, e, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, sizinle aldığım ders içerisinde, ders kapsamında e, denim ve onun yan e, artık nasıl diyeyim branş gibi e, şey yapmıştım, doğal boyamalardan ilerlemiştim.
Hı hı. Aynen.
Oradan biraz etkilendim. Hani oradaki doğal süreç, bitkilerin, kök boyaların işte nasıl renk verdiği, bunu denimde nasıl kullanabiliriz ya da o etkiyi nasıl yakalayabiliriz diye.
Hı hı.
E, denim için sadece bu kadardı ama beni e, denime çeken taraf daha çok malzemenin kendi dilinin olmasıydı.
Hı hı. Bir şey, dur.
Çünkü hı hı.
Oraya girmeden sana şeyi sormak istiyorum. Mesela doğal boyama süreçlerini sen kendin evde kendin yaptın. Bu malzemeleri kendin buldun, denedin, kazan kazan ya da belki tencere tencere bunları yaptın.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Tonlamalarını ve e, yaptığın personanın o kıyafette beklentilerini de düşünerek yaptın.
Hı hı.
Aslında derinlemesine.
Evet.
Yani bu kadın, hatta hatırlarsam böyle yogavari, biraz mistik bir tarafı olan.
Evet, biraz daha böyle mistik tarafı olan, doğayla iç içe, hani sabah kalktığı zaman böyle bir güneşi selamlayan, hani doğanın içinde, aynı zamanda denimi kullanıyor ama denimi nasıl kullanabilir, kendine nasıl evirebilir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani evet, onu da düşünerek tabii ki.
Ride kurcalayan bir kadındı. Bir de şey, e, mesela bu süreç içerisinde sürdürülebilirliği de iyi işlediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hem doğal malzeme, çünkü hep bir doğal malzeme, sıfır atık yapalım, işte koleksiyonumuz değerli olsun, böyle eder katalım derken aslında sen kullandığın kumaşın kalitesi, içerik olarak sürdürülebilir bir elyaftan kumaş kullanmıştın.
Evet. Hı hı.
Sonrasında da doğal boyama yöntemleriyle yapmış olduğun ederli bir koleksiyondu ve bu kadın daha mistik, yoga seven, ederli bir kadın haline dönüştü.
Evet.
Yani tamamıyla uçtan uça bir sürdürülebilir yaşam döngüsünde olan birini tarif ettin.
Hı hı. Evet. Aslında müşteri profili olarak düşündüğümüzde daha çok böyle hani doğayla iç içe olan insanlar daha tensel, daha hani uçuş uçuş kumaşları tercih ederken aslında denimi de onlara alternatif olarak bu şekilde sunmayı hedefleyerek aslında bir koleksiyon yapmıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle ilerledik.
Evet. Şimdi o diğer sözüne devam edelim istiyorum.
Hı hı.
Denimin seçmendeki sebep neydi?
Şöyle, e, Sizin de başta söylediğiniz gibi farklı materyallerle çalışıyorum. Hepsini, hani, istediğim şekilde ilerletebiliyorum ama denimin kendi dilinin olması, özellikle beni zorlaması, ya, o ayrı bir dünya. Hani, istediğim gibi dikemiyorum, işte, eee, şey yapamıyorum, şekil veremiyorum.
Hı hı.
Hani, onu iyice anlamam lazım ki aslında onun bana tepkisi ne olacak, ben ona nasıl bir tepki göstermeliyim gibi.
Hı hı.
Kendi içine girdikten sonra da farklı farklı şey şeylerin olduğunu öğrendim. İşte, hani, ben eğer bir yüzey yaratacaksam bunu bir şekilde jakarlı ya da, işte, hani, bir görüntüye vereceksem lazerle olabiliyor. İşte, belli taşlama şekilleri oluyor. İşte, hani, renklerini o şekilde ayarlayabiliyorum. Kendim için düşündüğüm zaman da mesela, hani, denim deyince benim aklımda böyle bir indigo mavisi canlanırken ama benim müşterim onu tercih etmeyeceği için orada, işte, kahverengi pamukla aslında, hani, boyama yapılmadan da bir renk verilebilir ve benim müşterimin gerçekten alabileceği bir şey olabilir deyip o şekilde aslında bir çekiciliği olmuştu, evet.
Hı hı. Koleksiyonu biçimlendirmiştin. Hı hı. Yani çok, çok bilindik yöntemlerin haricinde denimde o gizli kalmış, belki birazcık da, e, perdenin arkasında kalmış olan tarafları gün yüzüne çıkarmıştın.
Hı hı.
O da ben benim nazarımda böyle ederli bir iş olmuştu. Renkli pamukla ilgilendiğini hatırlıyorum o dönem.
Hı hı.
Yani ki, kumaşa, e, doğal yöntemle renk verir, verilme yöntemleri ne olabilir diye bayağı kurcalamıştın. Peki son olarak şeyi sormak istiyorum. Denim sonrasında, e, hayatında koleksiyon yaparken bu süreçte anladığım kadarıyla çalışıyorsun da bir yandan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, sana katkısı ne oldu denim yapmıyorsan bile?
Bana katkısı gerçekten sadece malzemenin dili anlamında, hani, böyle, gerçekten ufkumu açtı. İstediğim her malzeme istediğim tepkiyi vermiyor ve ben bunu biraz denimle öğrenmiş oldum ve, eee, belli müşteri profillerimiz var böyle, hani, şunu giyer, bu kumaşı tercih eder falan diye.
Hı hı.
Aslında tercih etmedikleri kumaşı da biz onlara nasıl acaba tercih ettirebiliriz ya da alternatif bir şey sunabilir miyiz diye bende bir düşünceye itti.
Hı hı.
Artıları böyle oldu.
Evet, güzel. Yani mevcut personanın kabul ettikleri ve etmedikleri arasında etmediklerini de onlara nasıl daha edilebilir bir hale getirebilirsini araştırma fırsatı olmuş oldu.
Evet.
Ben de seninle tanışma fırsatı bulmuş oldum böyle, bu sayede.
Evet.
Ne mutlu bana. Ee, teşekkür ederim Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet'e ulaşmak için aşağıdaki iletişim bilgilerini paylaşıyor olacağım. Ee, haberleşmek üzere. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Baybay.
Hoşça kal.